Arkadaşlar kuymak yapıyoruz. Mısır unlu tereyağlı kuymak. Bakalım. Evet arkadaşlar, yağımız şakır şakır kızdı. Elimizdeki imkanlarımızı değerlendiriyoruz. Soba varsa tüp yakmıyoruz. Biraz yağımız yandıktan sonra üzerine mısır unumuzu dökeceğiz. Evet, şimdi yağımız pembeleşmeye başladı. Mısır unumuzu ilave ediyoruz. Biraz bunu kavuracağız. Evet arkadaşlar, şimdi bir su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Şöyle bir su bardağı. Evet arkadaşlar, böyle göz atmaya başlayınca kaşarlarımızı koyuyoruz. Bu sefer de kaşarlı olsun istedim. Arkadaşlar kaşarlarımız eridi. Tereyağı da kendine bıraktı dışarı, bakın. Bakınız. Of. Çok güzel oldu maşallah.